Bir CEO dediğinde, bir genel müdür dediğinde hep 50-60 yaş ve üzeri bir bant varken şimdi artık şirket sahipleri de bu enerjiye, bu gençliğe, onun onlara katabileceği harekete, hıza, farklı bakış açılarına inanmış durumda. Ne kazanıyorsak tekrar ülkemize, tekrar içecek sektörümüze, tekrar kendi bildiğimiz işe yatırmakla ilgili bir düsturumuz var. Yani bizim patronlarımızda da böyle hanlar, hamamlar, yatlar yoktur. Bizde para var mı? Hemen bir hat alalım, hemen yeni bir fabrika yapalım. Benim şirkette masam vardır, odam yoktur. Hiç olmadı. Bu bir ekip işi, bu ödüller bizi sadece yeni yatırımlara, daha çok çalışmaya motive ediyor.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Ben MelisYaşar. Bugünkü konuğumuz Oğuz Holding CEO'su Enes Örer olacak. Enes Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Nasılsınız? Bizler de teşekkür ederiz.
Keyifliyiz. Mücadelemiz devam ediyor. Sahadayız sürekli. Sizlerle de.
Çalışmaya devam <laughs> ediyorsunuz.
Evet, hiç durmadan.
Bizler de o şekildeyiz.
Aynen.
Çalışmaya devam ediyoruz. İlk olarak sizi tanıyabilir miyiz? Bu soruyla başlayalım.
Tabii ki. İsmim Enes Örer. 6 yıldır Oğuz Holding bünyesinde CEO olarak görev yapıyorum. Balıkesir Edremitliyim. Bir oğlum var, evliyim. İçecek sektöründe çok hareketli bir dünyamız var. Bu hareketli bizi dinç tutuyor, diri tutuyor. Memnunuz hayatımızda.
Peki neden içecek sektörünü seçtiniz?
Ben geçmiş yıllarda sürekli perakende sektöründe kariyer hayatımı planladım. Satış temsilcisi olarak başladım. Ondan sonra bölge müdürü, satış direktörü, daha sonra bir danışmanlık firmasına transfer olup orada Türkiye Satış Direktörlüğü, Fabrika Müdürlüğü, eğitim direktörlüğü, satış eğitimleri verme fırsatım da oldu. Kariyer hayatım boyunca böyle bilezik takmak diye tabir ederiz biz. Yeni tecrübeler edinmek, bu tecrübeleri sahada uygulamak ve onlarla da ekipleri yönetmekle ilgili geçen bir hayatımız vardı. En sonunda da Oğuz Holding'le, aileyle, Oğuz ailesiyle yollarımız bir araya geldi. Türkiye için resmen dünyadaki bütün uluslararası markalarla rekabet ediyor. Bunu da çok güzel yapıyor. Çeyrek asrı devirdik. Sadece bildiğimiz işi, içecek işini yapmaya devam ediyoruz Oğuz Holding bünyesinde.
Ürünlerden de bahsedebilir miyiz biraz?
Tabii ki.
Ne içeriyor?
Oğuz Holding alkolsüz ve sıvı tüketilebilir su hariç bütün ürünlerde üretimi her çeşit ambalajda yapma kapasitesine sahip olan Türkiye'nin en büyük içecek üreticisi konumundadır. 103 ülkeye aktif ihracatı vardır. JUSS markasında meyve suyu, meyveli içecekler, %100 meyve suyu, Ice tea, soğuk çay diye tabir ettiğimiz ürünlerin üretimini yapıyorken aynı zamanda Sarıyer markasıyla gazoz, Sarıyer limonata, Sarıyer meyveli maden suları, Blackberry'nin enerji içeceği markamızla da enerji içeceğinin aromaları da dahil olmak üzere üretimini gerçekleştirmekte. Şimdi de inşallah nasip olursa 1 Ekim itibariyle de soğuk kahve operasyonlarımız başlayacak.
Aa, ne güzel.
O kategoriye de girmiş olacağız. Aynı zamanda Oğuz Çiftliği Süt markamız da 2020 pandemi döneminden sonra aktif oldu. Yatırımlarımıza devam ediyoruz. En büyük özelliğimiz çok fazla çeşidi aynı fabrikada üretip son tüketicilerimize sunma gibi bir kabiliyetimiz var. Ve çok çeşitli ambalajlarla bunu yapabiliyoruz. Yani bizim hem Tetra Pak, hem PET, hem cam, hem teneke kutuda son teknoloji hatlara sahibiz. Oğuz Holding'in zaten kuruluştan beridir bugüne yürüttüğü mottosu en ulaşılabilir fiyata en kaliteli ürünü son tüketicilerine sunmak. Bununla ilgili mücadelesini de sürdürüyor.
Hı hı. İçecek sektörü aslında baktığım zaman en önemli sektörlerden biri.
Doğru, gıdayı da içinde barındırıyor.
Evet, siz bu alanda ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Mesela ürünleri hazırlarken en önemli dikkat ettiğiniz husus nedir?
Oğuz Holding olarak öncelikle bütün süreçlerine kendisinin hakim olduğu bir operasyonu yürütme gayreti içindeyiz. Tüm yatırımlarımızı da bu minvalde yapıyoruz. Örnek verecek olursak biz meyve suyu üreteceğiz. O zaman biz kendi meyve bahçelerimizi alıyoruz. Orada kendi meyvelerimizi üretiyoruz, yetiştiriyoruz. Daha sonra da bunu Oğuz Holding'in bünyesinde olan Starcom fabrikamızda püre haline getiriyoruz. En sonda yine Adana'daki ikinci fabrikamızda da bunu paketliyoruz. Yani işin menbaından derler ya, oradan başlıyoruz, temelinden başlıyoruz. Dolayısıyla ürünün kalitesini de siz belirlemiş oluyorsunuz bu şekilde. Maliyetlerine de müdahale şansınız oluyor ve bu şekilde rekabet gücünü arttırabiliyorsunuz. Ya da biz 3 yıldır soğuk kahve yatırımı ile ilgili bütün operasyonlarımızı planladık. Burada Konya Ereğli'ye fabrikamızı kurmadan önce 100 dönüm arazimizi aldık. Burada 2000 büyükbaş hayvanımızı aldık, çiftliklerimize yerleştirdik. Onlardan önce süt elde ederek daha ana ham maddesinin olayının tamamen çözümüne odaklandık. Şimdi de son teknoloji hatlarımızla toplamda 10 milyon dolara mal olan bir operasyondur bu. Onların kurulumunu sağlıyoruz ve soğuk kahve işine de böyle giriyoruz. Yani biz sadece bildiğimiz işi, içecek işini yapıyoruz ve bunun bütün alanlarına hakim olarak süreçleri yönetmekle ilgili bir misyonumuzun da olması gerektiğine inanıyoruz.
Kendimize yetebilmek malumunuz bu pandemi döneminde çok ciddi önem atfetti. O yüzden de biz kendi yaptığımız işle ilgili kendine yetebilecek maksimum seviyeye kendimizi getirmek için yatırımlarımıza devam ediyoruz.
Peki farklı alanlarda da yatırımlar yapmayı düşünüyor musunuz?
Hayır, biz bildiğimiz işte kalacağız.
<laughs> Çok net bir cevap oldu.
Evet, biz herkesten farklı olarak bildiğimiz işi yapmak istiyoruz ve bunun en iyisini yapmak istiyoruz. O minvalde de yolumuza devam ediyoruz. Bizim şirket sahiplerimizin tamamının şirket içindedir. Tamamen içecek sektöründedir. Hepsinin görev dağılımları da işte finansın başında, üretimin, satın almanın başında patronlarımız da hep bizi bu yönde motive ettiği için öyle bir gereğimiz de yok. Böyle de daha doğru olduğuna kalbi olarak inanıyoruz.
Biraz da sizin CEO olma yolculuğunuzdan bahsedebilir miyiz?
Tabii.
O süreç nasıl geçti? Ne zaman oldunuz?
Bunu gençlerle çok sohbet ediyoruz. Hani nasıl CEO oldum falan diye böyle çok güzel başlıklar da atıyorlar sağ olsunlar. Bunun öyle çok şaşalı süslü cümleleri de yok. Olmasına da gerek yok aslında. Arkadaşlarımıza hep söylediğim şu vardı. Ben çalışıyordum ama çok çalışıyordum. O arada CEO olmuşum.
<laughs> Ben de anlamadım.
Yani <laughs> aslında böyle. Biraz önce ifade ettiğim gibi konuşmamızın başında ben satış operasyonu üniversiteden mezun olup satış operasyonlarına başladığımda basit bir satış temsilciliği ünvanıyla başladım. Sonra çok çalıştım. Bölge müdürü oldum, satış müdürü oldum. Ve bunu hep gıda dışı, gıda farklı sektörleri deneyimleyerek yaptım. Daha sonra hep transferlerle geçti zaten hayatım. Bir danışmanlık firmasında bu sefer satın alma, gıda grup başkanlığı, gıda dışı grup başkanlığı, ondan sonra komple satın alma direktörlüğü gibi basamak basamak. Yani her kademeyi sindire sindire, öğrene öğrene ve ondan sonra bir üst level'a geçerek hayatımı ve kariyerimi idame ettirdim. Sonra Oğuz Holding bünyesiyle de operasyonda birleşince Ulusal Mağazalar Satış Direktörü olarak başladım. Sonra Türkiye Satış Direktörü oldum. Üçüncü yılımda CEO olarak sağ olsunlar layık buldular. Ve 3 yıldır da aynı göreve
<laughs> Devam ediyorsunuz.
ifşa ediyoruz ve memnunuz, onlar memnun. Bazı title'lar dışarıdan böyle çok süslü, çok büyüterek geliyor ve gençlerimiz buralarda belki biraz çekiniyorlar. İletişim kurarken bile bazen hissediyorum onu. Bir CEO ile konuşmak falan. Hayır, hepimiz insanız. İşinizi keyifle yapacaksınız ya da Sevdiğiniz işi yapmaya kendinizi yönlendireceksiniz. O zaman bir defa her iş kolay. İkincisi, hepimiz aslında bir şekilde hayatımızı idame ettirmek için şirketlerde, sosyal hayatımızda farklı farklı görevler alıyoruz. Çok böyle abartmamak, büyütmemek lazım. Yani illa senin bir makam şoförün olacak diye bir kanun yok yani. Ya da bir rezidans yöneticisi olman gerekiyor CEO deyince öyle bir kanun yok. Benim şöyle bir bizdeki durumu anlatayım ben size. Ben 6 yıldır dediğim gibi şirkette görev yapıyorum. Benim şirkette masam vardır, odam yoktur.
Aa.
Hiç olmadı. Bunu da biz yönetim kurulumuzla beraber sağ olsunlar bana o noktada saygı duydular. Bizim fırsat alanlarımız nerede? İnsan kaynaklarında. Onlarla birlikte açık ofiste oturup onları anlamak, onları dinlemek, onların yaşantısına hakim olmak, sorunları orada yerinde görmek ve çözmekle ilgili adımlarımızı attık. Daha sonra bir yıl muhasebede yine açık ofiste bir masam oldu. Orayla ilgilendik. Ondan sonra bir yıldır da şu anda lojistik operasyonlarımızın açık ofisinde gayet keyifli geçiyor. Birlikte çalışma arkadaşlarımla, ekip arkadaşlarımla birlikte geçiyor. Dolayısıyla araya da mesafe koymadığında çok daha hızlı süreçleri yönetiyoruz. Biz içecek sektöründe zaten FMCG diye bahsediyoruz. Hızlı tüketim sektöründeyiz. Bizim her şeyimiz hızlı. Kararlarımızı da çok hızlı vermemiz gerekiyor. Sorunları da çok hızlı görmemiz gerekiyor. İlla bize aktarılan sorunlarla değil de gördüğümüz sorunlarla da mücadele etmemiz gerekiyor. Şirket bakış açısı, yöneticilerinin bakış açısı da bu olunca başarı zaten geliyor. İnsan CEO da oluyor. Senin şirketin uluslararası markalarla rekabet edecek güce de geliyor. Ama sorunuzun en başına döndüğümüzde de çalışmak. Çok çalışmak. Rahmetli Sakıp Sabancı'dan benim düstur olarak kendime belirlediğim çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Evet, gerçekten öyle.
Yani orada bize her şey anlatıldı zaten. Şimdi bizim de ne iş yapıyorsak yapalım, çalışacağız, çok çalışacağız, pes etmeyeceğiz, inanacağız, başarı geliyor.
Aslında bahsettiniz ama sorumun başında da değindik. Gençler daha çok merak ediyor. Nasıl CEO olabilirim?
Kesinlikle.
Girişimcilik, yani girişimci olmak isteyen çok genç insanlar var.
Doğru.
Bununla ilgili de nasıl tavsiyelerde bulunursunuz?
Sindire sindire gitmekten hiçbir zaman vazgeçmesinler. Gençler çok heyecanlı. Bizim dönemimizden de çok farklı kuşaklar var malumunuz. Yani onlar bilgiye, onlar istedikleri şeye çok daha hızlı ve kolay ulaştılar ve öyle de daha da hızlanarak devam edeceği öngörülüyor. Ama bazı iş yapış modellerinde mutlaka o işi gerçekten özümsemek, bilmek gerekiyor. Yani sabırla ilgili, çalışmakla ilgili sıkıntı yaşamayan her gencimiz bizlerden de çok daha iyi yerlere getirirler bu işleri. Sadece sabır ve çalışmak, hani insan fıtratında Çok zor bir aşamadır. Onu aşmaları şart. Yani onu bilgiyle çözemezsiniz. O bir damıtılma hikayesini mutlaka gençlerimizin öngörüyor. Ben bunu bu şekilde yaşamam gerekiyor. Sonra zaten daha hızlı bir şekilde isteklerime ulaşacağım gibi bir algıyla her işi ne olursa olsun başlamaları gerekir.
Bu arada yılın en başarılı genç CEO'su ödülünüz de var. Bu arada tebrik ediyorum sizi.
Evet, doğru. Teşekkür ederim.
Bu muhabbetin üstüne söylemeden edemedim.
<laughs> Çok sağ olun. Çok sağ olun.
<laughs>
Bu ünvanlar, başarılar, plaketler, ödüller tamamen her zaman her ortamda söylediğim gibi yaptığınız işle alakalı. Hiçbir ödül aslına bakarsanız sizin şahsınıza, kara kaşınıza, kara gözünüze derler ya, ona verilmiyor. Yaptıklarınızla ilgili, açtığınız mesafeyle ilgili, kat ettiğiniz yolla ilgili, ekibinizle ilgili, bulunduğunuz şirketiniz, yönettiğiniz markalarınızla ilgili, onlarla bir yere geliyor ve onlarla birlikte yüceliyorsunuz. O yüzden de 40 yaş altı en başarılı 40 genç CEO ödülümüzü çok şükür bu sene de alıyoruz. Çünkü işlerimizi büyütüyoruz. Bu yılda 1'e 2 büyümeyle şirketimizi kapatmayı öngörüyoruz inşallah, yılı kapatmayı. O yüzden de bu bir ekip işi. Bu ödüller bizi sadece yeni yatırımlara, daha çok çalışmaya motive ediyor. Hak etme gayretiyle yola devam edeceğiz inşallah.
Peki burada şunu da söylemek istiyorum. Genç faktörü de çok önemli bir faktör.
Evet. Gerçekten öyle. Çünkü bizim ülkemizde çoğu algı çok kısa bir terminde yıkılmaya başladı. Yani bir CEO dediğinde, bir genel müdür dediğinde hep 50-60 yaş ve üzeri bir bant varken şimdi artık şirket sahipleri de bu enerjiye, bu gençliğe, onun onlara katabileceği harekete, hıza, farklı bakış açılarına inanmış durumda. Sadece kendi şirketimiz için değil, çok farklı şirketlerde de bu örnekleri görmemiz mümkün. Bundan sonra artık bu entegrasyonun yapılması lazım. Yani müthiş bir 50 artı diye tabir ettiğimiz bir kitlede tecrübe var. Zorlukları görmüş, onlarla mücadele etmiş ve aşmış müthiş bir orada bir know-how var. Bir de 30 artı diye tabir ettiğimiz bizim kuşakta da çok hızlı hareket edebilme kabiliyeti var, yeni bilgiler var, yeni yöntemler var. Bunları aynı potada eritebilip o koleji sağladığınızda da işte şirketler uçuyor.
Evet, gerçekten.
Bunu yakalamak önemli zaten.
<laughs> Evet, yeni olarak soğuk kahve yapacağız dediniz.
Evet, doğru.
Başka yeni böyle şeyleriniz var mı?
Biz Oğuz Holding olarak her yıl mutlaka ya bir fabrika ya bir makine almakla ilgili Ne kazanıyorsak tekrar ülkemize, tekrar içecek sektörümüze, tekrar kendi bildiğimiz işe yatırmakla ilgili bir düsturumuz var. Yani bizim patronlarımızda da böyle hanlar, hamamlar, yatlar yoktur. Bizde para var mı? Hemen bir hat alalım, hemen yeni bir fabrika yapalım. Biz şu anda 10 milyon dolarlık süt ve soğuk kahve yatırımımızı bitirmeden önce 5 milyon euroya aseptik hattımızı devreye aldık. Burada koruyucusuz meyveli içecek, soğuk çay, limonata gibi ürünleri üretme kabiliyetimiz var katkısız bir şekilde. Bunu hem Adana'da hem Sakarya'da her iki fabrikamızda da toplamda 9.8 milyon euroya mal ettiğimiz yatırımımızı tamamladık. Kabına sığmayan bir şirket olarak da adlandıracaksak kendimize eğer, Sakarya'da arka fabrikadaki komşu fabrikamızda satın alarak metrekarajlarımızı büyütüyoruz. Onun tamamlanma sürecine geldik. Şimdi Konya Ereğli'deki soğuk kahve fabrikamızın da son ürünümüzü de elimize aldığımızda bu sefer Adana fabrikamızı büyüteceğiz. Bizde durdurak yok. Her sene bir çocuk, bir bebek büyütmekle ilgili gayemiz var bizim.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Ben özellikle hem son tüketicilerimizden hem kendi bireysel olarak operasyonlarımızdan biz pandemide şunu öğrenmiş olmamız lazım. Kendi kendine yetebilen bir ülke, kendi ihtiyaçlarını karşılayan bir ülke. Burada nereye geleceğim? %100 yerli ve milli sermayeli çok değerli şirketlerimiz var. Allah muhafaza bir pandemi durumunda, savaş durumunda dışarıdan gelenlerin hepsinin çekildiğini, hizmet veremediğini ya da kendi içine kapandığını bizler gördük. O yüzden de özellikle %100 yerli ve milli sermaye ile kendi ülkemizde, kendi topraklarımızda üretim yapan şirketlere, onların markalarını tercih etme noktasında bizim çok ciddi bir bilinçle ilerlememiz gerekiyor. Eğer kendi ülkemizde bu bilinci oluşturabilir, kendi markalarımıza sahip çıkar, onlara daha fazla yer ve şans tanırsak zaten bizim bu sefer diğer operasyonlarımız, yani ihracat bacaklarımız çok daha fazla büyüyecektir. Biz Oğuz Holding olarak şu anda tüm ulusal firmalara market manasında hizmet verirken geleneksel kanal, ev dışı tüketim, Türkiye'de her noktayı 81 ilimizi ve her bir adet ürünün satılacağı yeri kapsıyorken biz aynı aktiflikle 103 ülkede Sarıyer, JUSS ve Blackberry markalarımızın da satışını gerçekleştiriyoruz. Ama içeride ne kadar güçlenirsen dışarıya çok daha güçlü çıkarsın mantığıyla son olarak eklemek istediğim, biz kendi kendimize yeteriz. %100 yerli ve milli sermayelerimizi destekleyelim, hep beraber büyüyelim.
Umarız ki biz de çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, Haberler.com stüdyomuzda bugünkü konuğumuz Oğuz Holding CEO'su Enes Örer'di. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.